Hocam hiçbir şey yok. Hocam hiçbir şey yok. Hocam vurun. Aha, Edin Dzeko ile aldık. Edin Dzeko aradan gördük. Edin Dzeko. Lan ne oluyor lan? Alamadık. De Paul'la girebilir miyiz? Oyarzabal güzel bir pas denemesi. Oha oha. Halletmem lazım derken aşağıda bir boşluk var. Pedri'ye. Şimdi şöyle Edin Dzeko'ya. Bir daha Edin Dzeko desek. Edin. Di Maria koş. Di Maria vur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hamit ve bugün sizlerle arkadaşlar ikinci klasmanı güzel bir challenge'la karşınızdayım. Şöyle iPad elimize aldığımızda arkadaşlar biliyorsunuz Nike giyen futbolcularla oynamıştık arkadaşlar. Bugün zamanı geldi. Bugün Adidas giyen futbolcularla oynuyoruz. Şöyle baktığınız arkadaşlar sağda Dembele'miz var, solda Di Maria'mız var, çirkin kralımız var. Ondan sonra Hakimimiz var, Cancelo'muz var, Şab'ımız var arkadaşlar. Eder Militao'muz var ve kalemizde Donnarumma'mız var. Arkadaşlar yedeklerimize baktığımızda yedeklerimizi de Adidas giyen futbolcularla doldurduk. Güzel bir kadro kurduk. Gördüğünüz üzere arkadaşlar tanıdık isimler de var. Edin Dzeko gibi. Bugün arkadaşlar ikinci klasmanda bu kadroyla oynayacağız. İnşallah yenebiliriz.
İnşallah.
Arkadaşlar sizlere yakında birinci klasmana nasıl çıkılır adlı videoda çekeceğim. Diziliş tanıtımı. O biliyorsunuz benim meşhur olan bir dizilişim var. 5 orta sahalı. O dizilişle arkadaşlar güzel bir video gelecek. Sizlere nasıl oynanılır adlı bir video çekeceğim. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce bu videoya like atarsanız, abone olursanız çok sevinirim. Abone de arkadaşlar 5K'ya az kalmış. 4800 şu an. 5K olursa beni çok mutlu etmiş olursunuz. Abone olmayan, bizi izleyen çok kişi varmış. O yüzlüğü de arkadaşlar buraya koyarım. Lütfen abone olursanız bize çok katkıda bulunmuş olursunuz arkadaşlar. Bu videoda like atarsanız canım ciğerimsiniz. Hemen videomuza geçelim. Deniz üstü köpürür.
Ey canım, rinanay, rinanay, nay.
Evet arkadaşlar Hala Madrid yazmış. Biz de Yıldırım Forest VC yazdık. Ligde de mükemmel gidiyoruz. Adidas giyen futbolcularımıza bakalım neler yapabileceğiz. Tocemen'i oynatıyoruz. İlk defa oynattığım bir adam arkadaşlar. Lionel Messi, kaleye dönelim. Hiç riske gerek yok. Donnarumma'mıza dikelim.
Bu gay mi?
Rakibimiz Messi attı. Messi'den Haaland'a. Haaland'ın önü boş kalmasın. Sıkıntı yaratır. Aldık aldık aldık. Tamam. Shaw. Attık kalemize. Dikelim şöyle forvetimize. Nasıl kafiye ama arkadaşlar. Şimdi Dembele. Mükemmelsin. Edin Dzeko. Aldık En-Nesyri. Güzel bir pas çıkarırsa Pedri ile buluşturursak gol atabilirdik derken oradan bir Dembele çıkarırsın oradan. Dembele çıkardı. Messi. Messi geç kaldı orada arkadaşlar. Şimdi biz de çıkartmıyoruz. Lionel. Lionel. Dembele'den alırız. Dembele'den alırız. Tocemeni hey. Oğlum seni oraya boşuna mı koyduk derken çok güzel çıkardık. Şöyle kanada oynayabilir miyiz? Hakimi mükemmel çıktık gene. Şimdi şöyle Edin Dzeko'ya. Bir daha Edin Dzeko desek. Edin Dzeko.
Beni sev diyoruz arkadaşlar. Golümüzü buluyoruz. Gol sevincinde geçiyoruz. Rakibimize ayıp olmasın arkadaşlar. Belki bizi izleyen biridir. Yani olabilir. Bize sövmesin sonra. Tocemen'i şimdi geri çekmemiz lazım. Rakibimizin santra taktiği var diyecektim ki varmış. Şöyle kaleye gene dönelim arkadaşlar. Biraz şeylik oluyor ama olsun. El Nesri oğlum senin hava Aha Pedri mükemmel aldım Pedri. Şöyle tek attık. El Nesri'den güzel bir pas gelmesi lazımdı. Rakip de Tocemen'i oynatıyor arkadaşlar. Yani rakibimiz kadro. Şimdi Edin Dzeko kaçar mı? Ama Edin Dzeko'nun hızı yok ki arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yeni seriye falan geçmeyi düşünüyoruz. Aklınızda arkadaşlar ne gibi seriler var? Benim aklımda şu an arkadaşlar sizin hesabınıza girip hesabınızı dizmek falan filan var. Yani dizmek derken şöyle bir gol atabilir miyiz derken El Nesri hesabınıza gireceğim arkadaşlar. Kadro kuracağım.
Tamam kardeşim.
Bazı kadrosunu kuramayan kardeşlerim falan varmış. Onların da hem yararlı olur hem de güzel bir içerik olur. Ama ondan önce arkadaşlar şu hesap hakkı, giriş hakkını falan halletmem lazım derken aşağıda bir boşluk var. Pedri'ye. Pedri güzel açıldı, kalecisi güzel aldı. Şöyle taç attı rakibimiz. Arkadaşlar dediğim gibi sizin aklınızda böyle içerikler varsa yazabilirsiniz. Yapmaya çalışırız. Sizin yazdıklarınızı çok önemsiyorum. Her yoruma da cevap veriyorum arkadaşlar bildiğiniz üzere. Yani dediğim gibi arkadaşlar sizin yorumunuz benim için çok önemli. El Nesri ile şöyle bir kafa vurduk. El Nesri nasıl atamazsın? Ayıp değil mi kardeşim ya? Senin kafa özelliklerin çok iyi be oğlum. Bu arada arkadaşlar bu dizilişe geçtim. Biraz bu dizilişte oynayacağım. Diğer dizilişte çok tepki çektik falan filan. Diğer diziliş arkadaşlar biraz daha defansif olduğu için sizler de videoda daha çok eğlenmenizi istediğim için Dembele şimdi ay güzel araya girdi. Çok güzel girdi, biz de girdik.
Rahatladım. Rahatladım. Rahatladım gel.
Bu şey oldu ya.
Alabilirsin.
İlk yarımız bitiyor arkadaşlar. İlk yarımız 1-0 bitiyor. İkinci klasmanda izlediğim gibi arkadaşlar rakibimiz de sağlam oynuyor. 3 tane şutumuz var arkadaşlar. Bir tanesi kaleye bulmuş. O da gol olmuş. Şöyle hemen ikinci yarımıza geçelim. Evet arkadaşlar geldik. Şöyle 1-2 gol daha bulursak çok güzel olacak. Biraz da oyuna odaklanalım arkadaşlar. Çok sohbet ettik derken Edin Dzeko kaçar mı? Ay Vida. Vida aynen arkadaşlar, Vida'ydı Beşiktaş'ın defansının ismi. Şimdi Sané ile geldi. Oha Benzema bu kadar güzel kaçamaz hocam. Aynen öyle, offside. Şimdi Militao ile şöyle arkadaşlar bir uzun atsak indirebilir miyiz? Messi şimdi güzel indirdi. At oğlum kanada Messi. Lionel Messi. Abi oho Messi o kadar top kaybedeceksen yani. Kral sıkıntı çıkarırsın bize. Şimdi Tchouaméni orada bir Pedri gördük. Messi kayıplara karıştı arkadaşlar. Aha Edin Dzeko ile aldık. Edin Dzeko aradan gördük. Edin Dzeko ikinci gole gidiyor. Edin Dzeko. Beni sev diyoruz. İkinci golümüzü atıyoruz. Golü geçelim arkadaşlar, kusura bakmayın. Gol sevincini yanlışlıkla yaptım. Hakkını helal etsin kardeşimiz de. İkinci golümüzü buluyoruz. Hemen şöyle değişiklik yapmak istiyorum arkadaşlar. Hızlı oyuncuları almak istiyorum.
Taktik çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum belki.
Şöyle değişikliklerimizi yaptık arkadaşlar. Rakibimiz de santrasını kullansın. Tchouaméni, Mikel Oyarzabal. Güzel güzel aldık. Çok iyiyiz. Tamam, alır mıyız? Şimdi De Paul araya girsek. Çok iyisin De Paul be. Bak arkadaşlar yeni soktum, adam nasıl girdi araya. Şimdi şöyle güzel bir pas atabilir mi? Onu yapamadı. Dybala'yı oynatmak zorunda kaldık forvette. Adidas giyen futbolcularda ancak bu kadar çıkarabildik arkadaşlar kadroyu. Ama güzel bir kadro çıktı bu arada.
Az kadromuz olsa biliyorsunuz yani bu rakibimiz yaşamazdı.
Tamam kardeşim.
Şimdi Di Maria alırsın. Bak arkadaşlar mesela aşağı baktığı için müdahalede bulunmuyor. Yani bu gibi şeyler önemli. Şimdi biz çaresizlikten oynattık. Garibanı kim sever arkadaşlar?
Garibanın yüzü gülür mü amına koyayım?
Şimdi Di Maria üstü mükemmel kaçtı ama Gabriel'le atamadık. Yüksekten pas atabilirdik be arkadaşlar. Olmadı ve başaramadık bu oğlum.
Neyi başaramadın?
Alabilir miyiz? Kostic falan oynatıyor. Değişik paslar. Di Maria. Şimdi Dybala ile girdik. En üstü görebilir miyiz? Kral ben en üstü gördüm ama bak. İstemediğim yerlere atıyorsun Konami. Pusa Konami sıkıntı çıkarırım oğlum bak hayırdır ha. Vallahi benim aha ananı. Lan ne oluyor lan? Alamadık. Oy güzel bir deneme geldi Mbappe'den. Şöyle dik dik Donnarumma'yla arkadaşlar Dybala'mızı indiremez ki. Biz niye ona diktik? İndirebilir mi ya da? Oha. Şimdi bir tek. Di Maria geliyor. Di Maria geliyor. Di Maria tek pasını yaptı. Ulan nasıl kayarsın sen orada, nasıl zekan tuttu da kaydın be oğlum. Arkadaşlar rakip bizden daha zeki çıktı. İyi günler. Hayırlı cumalar. Şöyle De Paul'la girebilir miyiz? Oyarzabal güzel bir pas denemesi. Oha oha. Ne oluyor? Abi bu ne? Rakibimiz de gol sevinci yapmadı. Adamın dibisin oğlum. Arkadaşlar yani değişik bir gol yedik. Rakibimiz güzel attı. Maç dönmesin hocam aman. Şimdi şöyle attık. Sert bir pas. De Paul yararsın oğlum. De Paul yarman lazım. Yeni girdin De Paul. Aldın De Paul, çıkarma De Paul. De Paul oğlum biliyorsunuz Messi'yi kollamayı. Beni niye yapmıyorsunuz ha? Bir Messi kadar olamadık be arkadaşlar.
Yakışıyor mu sana? Ne oluyor oğlum sana?
Şimdi çirkin kral indirdi ama yanlış yere indirdi. Sıkıntı çıkarabilir mi? Mbappe. Ulan Ronaldo atar ha. Vallahi Ronaldo çok güzel girdi mi araya. Luke Shaw şimdi. Hadi Di Maria. Hadi oğlum Di Maria. Çirkin kralım hadi. Bak rakibimiz geliyor ha ona göre. Hocam hiçbir şey yok. Hocam hiçbir şey yok. Hocam vurun. Aman diyeyim arkadaşlar. Tamam. Şimdi kontrole çıkalım. Çirkin kral ne yapıyor? Çirkin. Konuşmayı unuttum lan. Şimdi Cuadrado açtı. Evet arkadaşlar korner çok etkili geliyor rakibimiz. Gol yememek için direniyoruz. Savaşıyoruz ve kazanacağız.
Bu arada aramızda kalsın, kazanıyoruz.
Aha Donnarumma geldi arkadaşlar. Rakibimiz arkadaşlar çift çekti. Bir de Donnarumma'yı getirdi. Gol atması lazım tabii onun da. Şimdi oha, ha, kale boş, kale boş, kale boş. Kale boş, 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 boş. Koş oğlum Di Maria. Koş Di Maria. Di Maria koş. Di Maria vur. Di Maria 40 metre gol geliyor. 40 metre Di Maria. Rakip kalecisini götürdü arkadaşlar. Önümüzde kaldı. Çirkin krallığı 40 metre yazdık. Mükemmel oldu be. Şöyle arkadaşlar 3-1 kazanmasını bildik. Çok güzel bir video oldu. Adidas giyen futbolcularımızla güzel oynadık. Güzel bir kadro kurduk bu arada. Şöyle istatistiğe baktığımızda arkadaşlar 5'e 2 şutlarla oynamışız. 3 tane de kaleye bulan şutumuz var. Rakibimizde kurtarış yok. Rakibimizin de eline sağlık. Güzel oynadı. Güzel bir maç oldu. 40 metremizde yazdık. Hakkını da verdik ha arkadaşlar ona göre. Arkadaşlar dediğim gibi aklınıza değişik challenge fikirleri olsun, içerik olsun, herhangi bir şey varsa yazabilirsiniz, yaparız yani, hakkında veririz ona göre arkadaşlar. Ufaktan da arkadaşlar kapanışa geçelim. Güzel bir video oldu. 40 metremizi yazdık. Elimize kolumuza sağlık. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.